Evet.
Bey.
Geldim.
Duhan Bey, burada bir orospu çocuğunun izine rastlanmış efendim.
Hiç sorun değil. Hallederiz. Bizim işimiz bu.
Bizim işimiz bu bence de hocam. Çok doğru dediniz. Valla götten yemek istemesek burada olmayız ya.
Orospu karı. Neredesin lan sikik?
Oo, buradaymış abi.
Anam. Oh, oh, oh.
Burada burada görüyorum lan.
Oğlum. Altıma sıçtım.
<laughs> Yok yok.
Burada lan.
Ben gidiyorum.
Buradaydı.
Altıma sıçtım amına koyayım.
<laughs> Ben gidiyorum. Beni hiçbir güç burada tutamaz.
Burada kaç E M F
Evin kapısı niye kapalı?
Open up F B I. Orospu çocukları gelin buraya sikikler.
Susan Rook, can you read something in the book?
Onun sonun.
Susan Rook, how old are you?
Ay ay ah.
Böyle dedik ya da şimdi tanışmıyoruz da.
Evet, ayıp oldu biraz bir de.
Susan Rook, I am sorry.
I am sorry.
Susan Rook, uh, I love you so much. Uh, can we fuck each other in the same time?
Duhan beni duyuyor musun?
Evet.
Duhan.
Efendim?
Ş- şarkı söylüyordu, şarkı söylüyordu.
Evet, zaten altıma sıçtım.
Hı hı, şarkı söyledi kanka. Ben saklandım, benim kapıyı açtı ve Berke'yi öldürdü sonra. <laughs> Evet kanka, Berke'yi öldürdü.
Gerçekten mi? Bence buradan gidelim.
Bu...